Söyle bakalım Ali'dan, 60 saniye kaç dakika eder?
60 saniye, 16, 17,
Hadi ama Ali'dan yavrum, çok kolay bir soru bu.
9. Bir dakika öğretmenim ya.
Aferin, bildin yavrum.
Ha? Bildin mi? <laughs>
Alican. Gelsene oğlum buraya.
Söyle anne, ne var?
Baban kimle konuşuyor?
Sami amcayla konuşuyorlar.
Ne konuşuyorlar?
Vallahi kaportadan bahsediyorlar, o düzeltmek lazımmış. Pastacılığa gerekiyormuş. Ondan sonra model falan eskimiş, öyle şeyler.
Aman bütün gün arabalardan konuşsa bıkmaz.
Arabalardan konuşmuyorlar ki, senden bahsediyorlar. Ya.
Alican yavrum gel bakayım buraya. Aa, geçmiş olsun yavrum, ne oldu sana böyle?
Bir kaza geçirdim. Babam hatalı sallama yaptı.
Hatalı tarlama denmez ki ona. Hatalı tollama yaptı diyecektim.
Hayır, babam hatalı sallama yaptı. Salıncakta sallanıyordum. Babam orantısız güç kullandı. Hop birdenbire paldır küldür. Sonuç bu. Tahtayı kaldırmazsınız artık. <laughs> Babam acıya dayanıklıdır öğretmenim.
Nereden biliyordun?
Annemle evli. <laughs> İçin niye öyle cüce diyor peki?
Sen arkadaşlarının yanında bana cüce mi diyorsun Tomris?
Ben? Aa, olur mu öyle şey Erol? Allah Allah. Sen çok konuşmaya başladın Alican.
Ki ben mi? Asıl sen konuştukça babam yeni şapka almak zorunda kalıyor.
Yeni şapka mı? Niye?
Çünkü sen konuştukça kafası şişiyormuş. Eski şapkası olmuyormuş. Ne haber?
Erol?
Canım ne ala? Ne diyorsun? Yok ya.
Hoş, gerçi babamın kafası şişmesi de imkansız ya.
Niye?
Çünkü annem senin için kafa yok ki onda diyor. Olmayan kafa nasıl şişecek ki bir kere?
Tomris, sen el alemin yanında bana hem kafasız hem cüce mi diyorsun Tomris?
Ya söyle bakalım Ali'dan. G geçidinden geçerken ne yaparız?
Önce sağa bakarız, sonra sola bakarız, sonra tekrar sağa bakarız, sonra havaya bakarız.
Havaya niye bakıyoruz oğlum?
Minibüsleri nasıl göreceğiz öğretmenim? Duraktan yolcu kapmak için uçarak geliyorlar.
Ay dün gece çok kötü bir rüya gördüm.
Ne gördün anneciğim?
Seni ve babanı terk ediyordum. Ay kabus gibiydi.
Aa, senin kabus dediğin şey için babam neler vermezdi neler. <laughs>
Bu hal ne Alican?
Sinan dövdü anne.
Aa, ama bu çocuk da çok oluyor. Sürekli seni dövüyor. Artık babana söyleyeceğim.
Sakın söyleme babama anne.
Bak Alican, şikayet etmeyi erkekliğine yediremiyorsun, anlıyorum. Ama artık babana bu işe el koyma zamanı geldi.
Onun için demiyorum ki anne.
E ne için diyorsun?
Sinan babamı da dövüyor.
Söyle bakalım Ali'den. Öpmek fiilinin gelecek zamanı nedir?
Çocuktur öğretmenim.
Nasıl ya?
Öperek başlarsın, sonra bir bakmışsın ki gelecekte çocuk olmuş. Ya. <laughs> Sen de bir şey bilmiyorsun ya.
Söyle bakalım Ali'den. Bunlar neyi timgeliyor?
Annemle babamı simgeliyor öğretmenim.
Ay Ali'den, annenle babanın bunlarla ne alakası var?
Banu abla ne zaman mini eteğini giyip bize misafirliğe gelse annem böyle oluyor, babam da böyle. Dırım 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 dırım.
Çok yaşa hayatım.
Ben Banu ablaya gidiyorum anne.
Aa, niye şimdi Banu'ya gidiyorsun ki?
Geçmiş olsun demeye. Babamın durumuna bakılırsa Banu abla fena halde grip olmuş.
Söyle bakalım Ali'den. Protein en çok nelerde bulunur?
Protein en çok zenginlerde bulunur öğretmenim.
Ya ne alakası var oğlum, saçmalama.
Etin kilosu 50-60 lira olmuş öğretmenim. Fakirde protein ne gezer ha?
Söyle bakalım Alican, bugün okulda neler öğrendiniz?
Hangi birini anlatayım baba?
Anlat işte oğlum, yeni neler öğrendiniz?
Okul aidatını ödemediğini öğrendim. Veli toplantısına gitmediğini öğrendim. Servis ücretini yatırmamışsın, onu öğrendim. Daha anlatayım mı?
Tamam yeter, sus.
Ya.
3 kere 4 Ali'den. Anlatıldı, bunu bilemedim. Peki 5 kere 2. Söyle bakayım sen niye törpüye tanıtmadın?
Cenazemiz var öğretmenim. Bu akşam kalkacak, o yüzden çalışamadım.
Hiç haberim yok Ali'den. Merhum yakınınız mıydı yavrum?
Evet, çok yakın öğretmenim.
Ah, kim Ali'den?
Benim öğretmenim.
Ne diyorsun Ali'den, saçmalama, senin cenazen nereden olsun dedi durup dururken?
Babam sözlüde iyi not almazsan gebertirim seni dedi. Helvamı yemeye beklerim öğretmenim.
Bak yine dersini tanıtmamışsın Ali'den. Eğer bu kafayla gidersen sokaklarda simit satarsın, sana söyleyeyim.
Simitçi olmak çok zor öğretmenim.
Neden Mito?
İlkokulu bitireceksin, liseyi bitireceksin, üniversiteye gideceksin, öğretmen olacaksın. Ancak ondan sonra simit satabiliyorsun öğretmenim. Aa!
Söyle bakalım Ali'den. Elimde 100 liram var. Bu 100 liranın 50 lirasını harcıyorum. 25 lirasını da bir arkadaşıma borç olarak veriyorum. Kaç para kalıyor elimde?
Şaşırtmacalı bir soru öğretmenim.
Bunun neresi tatırtmadı Ali'den?
Aldığınız maaşla elektriğinizi, suyunuzu, kiranızı verdikten sonra elinizde 100 lira kalmaz ki. Değil mi?
Söyle bakalım Ali'den, İnterneti hangi amaçla kullanmamız lazım?
Tavla ve okey, bir de erotik siteler için kullanmalıyız öğretmenim.
Sen nereden çıkartıyorsun böyle şeyleri Ali'den? Aa, ayıp.
Babam hep bu amaçla kullanıyor.
Bakalım Ali'den, dertine niye tanıtmadın?
Elektrikler kesik değildi, o yüzden çalışamadım öğretmenim.
Öyle söylenmez. Madem bir şey söyleyecektin, diyecektin ki öğretmenim elektrikler kesikti, o yüzden dertime tanıtamadım diyecektin.
Olur mu öğretmenim? Elektrikler olunca ya televizyon seyrediyorum ya bilgisayarda oyunlar oynuyorum. Elektrikler kesik olsaydı şahane çalışırdım. Değil mi yani?
Söyle bakalım Ali'den. 5 artı 3 kaç eder? 8 değil mi yavrum? Peki 6 artı 2 kaç eder? O da 8 değil mi yavrum?
Ama öğretmenim size bir karar verin ama. Az önce 5 artı 3 8 eder diyordunuz. Şimdi 6 artı 2 8 eder diyordunuz. Ben hangi birine inanayım ya?
Akdeniz bölgesinde insanlar geçimlerini neyle sağlarlar? En önemli de turizm değil mi yavrum?
Turizm öğretmenim, turizm.
Aferin. Turizmin yanı sıra başka neler var? Mesela narengiye ekerler değil mi?
Evet, evet.
Peki Akdeniz'in bitki örtüsü nedir? Makidir değil mi?
Makidir öğretmenim.
Heh, tabii. Akdeniz iklimi nasıldır yavrum? Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı.
Aferin öğretmenim. 5 oturabilirsin.
Bana bak.
Hadi Alican, geç kaldık yavrum. Hadi yavrum ya.
Ya baba ya sen git en iyisi ya. Ben gitmeyeyim.
Ne saçmalıyorsun, ne diyorsun Alican?
Ya baba şimdi öğretmen gene beni sözlüğe kaldıracak. Ben gene cevaplayamayacağım. Ondan sonra da git velini çağır diyecek. Bu durumda sen nasıl olsa gideceksin. Beni oralara yorma. Al sen git.
Doğru diyorsun. Alican al şunu ve yürü.
Tamam tamam.
Söyle bakalım Alican, bir düzine balonda kaç tane balon vardır? A 10, B 11, D 12.
Ee,
Bu kadar basit bir soruya bile cevap veremiyordun Alican. Dertlerinde hiç tanıtmıyordun. Yarın okula baban gelsin.
Aa, hiç boşuna çağırmayın babamı öğretmenim.
Niye?
Çünkü bu sorunun cevabını o da bilmez. Ayrıca okul bizim ailemize güvenmesin. Kendi problemlerini kendisi çözsün.